Merhabalar sevgili dostlar. Ben Alper Kenan Çetiner. Eşim Melahat Çetiner. 88 yılında ithal damat olarak beni Almanya'ya götürdü. Bizlere ithal damat, ithal gelin lakabını taktılar Almanya'da yaşarken. 88 yılında gittiğimde ben büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. İzmir'den gidiyorum ve Almanya'daki o ortamı görünce dedim ben nereye geldim? Yani kıyaslanamayacak kadar bir fark vardı benim açımdan. Hatta evde banyo falan yoktu, tuvalet merdiven arasındaydı. Onları falan görünce böyle bir afallamıştım. Çok tuhafıma gitmişti. Bayağı bir bocaladım. Aslında gitmek istemiyordum. Türkiye'de yaşayacaktım. Ben mobilyacıyım kendim. O işlerde de burada meşgul olacaktım. Ama rahmetli kayınpederim oğlum gel bir dene dedi. Birkaç sene denersin dedi. Beğenmesen gene dönersin dedi. Ben de iyi dedim. Denemekte zarar çıkmaz. O niyetle geldik. Ama orada yaşamaya başlayınca insan vatan sevgisini, bulunduğu yerin özlemini aklından atamıyor. Hakikaten farklı bir duygu. Yıllar geçtikçe bu özlem daha da çok arttı. Hep böyle bir geri dönüş özlemim vardı benim. İzine ne zaman gelsek inşallah bir şey olur da bir mucize olur da burada kalırım, dönmem diye bir dualarım vardı. Ama maalesef bu 33 sene sürdü. Demek ki 33 sene sonra kabul oldu dualarım. Konuşmaya başladık. Geri dönelim. Artık vatanımıza dönelim. İzmir'e dönelim. İzmir'e dönelim ama İzmir büyük şehir olduğu için de artık çok da gözümüzde büyük şehirde yaşamak yoktu. Biraz böyle sahil kasabası falan gibi olsun diye düşündük. İşte önceleri Çanakkale tarafından Ayvalık, Akçay, Altınoluk oralarda biraz bakındık. Bakındık ama işte çok bize hitap eden bir yer bulamadık. Yani gönlümüzden geçen yer taş ev olsun dedik. Eski bir yaşanmışlığı olsun dedik falan. Çok içimize sinen bir yer olmadı. Bir de oranın kışları Almanya gibi olduğu için, yani çok da kışı sevmediğim için artık eşimin de söylemleriyle biraz daha güneye kayalım diye karar verdik. Ama çok da sıcak olmasın dedik bu sefer. Antalya olmasın, Fethiye olmasın, yani nemli bir ortam olmasın. Kaş Kalkan olmasın. Geriye kalan tek yer Datça oldu bizim için. Daha önce de zaten gelmiştik. 15-16 sene önce falan birkaç sefer gelmiştik. Kız kardeşim zaten Bozburun'da yaşıyordu. Onlarla da çok gezdik buraları. Öyle de olunca dedik en uygun yer bizim için herhalde orası olur deyip Datça'da ev aramaya başladık. Eşim internetten ev aramaya başladı. Bulduklarını da bana iletti. Olur olmaz derken bir tanesine karar verdik ve görüşmeyi eşim yaptı.
Yine bu köydeydi. Anlaştık insanlarla. Sonra bir şekilde olmadı. Vazgeçildi. Ama ben yine de bu çevreyi çok beğendiğim için aramaya devam ettim. Sonra bir gün karşıma bu evin resmi çıktı. Önünde begonvil, terası çok güzel. Hemen Alper'e resmi attım. Dedim tamam, buldum ben bunu. Önce kız kardeşini gönderdik Bozburun'dan buraya. Geldiler, baktılar. Dedi Meloş tam senin istediğin gibi, sen dedi burada çok güzel yaşarsın dedi. Seversin buraları dedi. Evet, öbürü iyi ki olmamış dedi. Evin çevresini gezdirdi. Hemen de kapora verdiler. Ya durun bir dedik önce, ne olur ne olmaz belki beğenmeyiz. Olsun biz kaporayı verelim de dediler. Siz gelirsiniz artık. Çıktık, Ocak ayında geldik. Bayağı da bir soğuktu, korona dönemi.
Bu arada 2021 oldu. Ocak ayının sonunda geldik.
2021.
Evet, korona zamanıydı. Önce geldik bir 4-5 gün burada karantinada kendimizi tuttuk.
Aynen.
Kimseyle görüşmedik.
Evet. Aynen.
Ne olur ne olmaz dedik. Büyüklerimizin bize söylediği gibi kurallara uyduk.
<laughs> Bir otelde kaldık. Donduk. Otelde yerler taş. İnsanlar kışa hazırlıklı değil. İncecik pike. İkinci bir pike istedik. Yorgan yok. O pikeyle de olmadı. Akşam 7'de otele girmek zorundasın. Orada mahsur kalıyorsun. Biz çay poşetlerini aldık. Odada çay içe içe o geceleri atlattık. Birkaç gece karantinada kaldık orada. Ondan sonra
<laughs> Ama biraz da korktuk. Dedik biz sıcağa gelmek istiyorduk.
bayağı da evet. Aynen, buranın soğuğuymuş.
Ama burada da burası soğukmuş.
En soğuk senesi, en soğuk günlerine biz gelmişiz.
Ve ilk defa kar yağmış.
Evet.
<laughs> O da bize nasip oldu.
Ya. <laughs> Evet. Ondan sonra geldik, birkaç gün sonra evi gördük, gezdik. Bayıldık tabii ki. Çok hoşumuza gitti. 2 gün sonra herhalde, değil mi?
2-3 gün sonra da
2-3 gün sonra da Ankara'dan sahipleri geldiler.
alım satım işlerini yaptık.
Alım satım işlerini yaptık. Çok şeker insanlar. Hatta bu sene tekrar geldiler evi görmeye, yeni halini görmeye geldiler ve çok beğendiler, çok memnun kaldılar.
Evet.
Özellikle size sattığımız için çok mutluyuz dediler. Çünkü evin değerini biliyorsunuz, değer katmışsınız dediler. Bir de
Eve geldiğimizde de zaten önce bir şeyine baktık. Ne yapabiliriz burada?
evet, hani yaşamak dışında neler yapabiliriz?
Yani neler değiştirebiliriz?
Hani yaşayacağız ama bir hani kimseyi tanımıyoruz köyde, yalnızız.
Evet,
Hayatımıza da yeni insanlar girsin istiyoruz. Nasıl olur? Bir de arada böyle bir düşünmüştük işte, pansiyonlarda çok kaldık, apartlarda çok kaldık. Almanya'dan 12 günde Türkiye'ye girdik bir keresinde. Adriyatik üzerinden geldik. Her gün başka bir şehirde, devlette kala kala.
Ve dedik ki ya bu güzel bir şeymiş, biz de yaparız bunu. Hani güzel insanlar tanırız diye. Öyle bir yola çıktık. Gerçekten de evimizde de o günleri gözeterek hani hangi evde ne eksikti, ne olması gerekiyordu, biz ne isterdik de neyi bulamadık gibisinden yola çıkarak, bir de renkleri çok sevdiğimiz için
Cıvıl cıvıl bir yer olsun dedik.
yani herhalde başardık.
Onu zaman gösterecek de.
Yani gelenler çok memnun, çok severek kalıyorlar. Şimdiye kadar negatif bir şey almadık çok şükür. Çok güzel insanlar geldi. Hepsi de aynen.
Biz de burada yaşadığımız için gelenlerle bir sıcak kaynaşma oluyor, aile ortamı oluyor. İlk gün kahvaltı masasını ayrı koyuyoruz. İkinci gün abi niye ayrı koyuyorsun, beraber yiyelim oluyor.
Evet.
Gelen diğer misafirler de araya karışınca yani 3 odamız var. Fazla da istemiyoruz zaten. Hepsiyle biz ilgilenelim istiyoruz. Öyle olunca da üçü de dolu olduğunda sanki burada bütün akrabalar buluşmuş da bir yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Öyle bir ortam oluyor.
Evet. İnsanlar da dostluklar ediniyorlar burada.
Evet.
Birbirleriyle tanışıyorlar. Sonradan görüşenler oluyor. Gelenler bir daha geliyor. Ailemizden bir parça gibi oluyorlar. Çoğu da genç olduğu için çocuklarımız gibi oluyorlar. Bizim çocuklar da uzakta olduğu için
Biz de kucaklıyoruz onları. <laughs> Güzel, samimi.
odalarımızı tasarlarken kendimiz ne isteriz gittiğimiz bir otelde, neler olması gerekir gibi düşüncelerle yola çıktık. Çoğu şeyi Alper elleriyle yaptı. Sen anlat.
Mesleğim gereği mobilyacı olduğum için planlamada da biraz katkım var. Yaşamak istediğim şekli kendim kafamda tasarladım. Bir plan çıkardık evin şekliyle alakalı. Oturduğumuz mutfağın şu andaki yerin düzenlenmesi falan derken ortaya bir şeyler çıktı. Aslında tabii plan çıkarken tam nokta bunlar böyle olacak şöyle olacak değil olay. Yaptıkça olaylar birbirini tamamladı. Gördüğümüz yerlerdeki bazı mobilyalar, aksesuarlar bu bize uyar, bu bizi tamamlar diye alıp entegre ettik. Şimdiye kadar hiçbirisinden de pişman olmadık yaptıklarımızdan. Hepsi çok uyumlu oldu. Gelen misafirlerimizin de görüşleriyle doğru yolda olduğumuzu anladık. Hep de bu yolda devam ettik sonradan. Yani 3 senedir aşağı yukarı takviye yaparak devam ediyoruz. Daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Renkleri de sevdiğimiz için böyle bir renk kombinasyonu yaparak ortamı biraz canlandırdık. Çok taş kırdık, çok duvar yıktık ama sonunda güzel bir ortam yakaladık diye düşünüyoruz. İşte dediğim gibi misafirlerimizin de bize destekleriyle fikir olarak çok güzel oldu.
Geri dönüşler çok güzel oldu.
Bu hale getirdik. Gelmek isteyen biz buradayız. Gidenlere sadece böyle yapıyoruz. Onun haricinde burada yaşamayı seviyoruz.
Evet.
İyi ki gelmişiz diyoruz. Pişman hiç olmadım. Hatta biz geldiğimizde siyah bir arabam vardı, büyük minibüs. Burası da biraz tozlu olduğu için sürekli tozluydu zaten. Niye buraya geldiniz nokta nokta diye de yazmışlar üzerine. Hani ya, plakada Alman plaka olunca buraya da yerleştiğimizi öğrenince bize aptal gözüyle baktılar. Bu arada tam Datça'nın neresinde olduğumuzdan da bahsedelim. Ondan hiç bahsetmedik. Datça'ya geldik ama Datça'nın neresindeyiz? Datça'nın Çeşmeköy diye bir güzel köyü var. Palamutbükü'ne 4 kilometre. Palamutbükü buranın en tanınmış yeri. Oraya 4 kilometre mesafedeyiz. Etrafımızda 4-5 tane köy var birbirine yakın. En sonunda da Datça'nın ucunda Knidos Antik Kent bulunuyor. Gezmek, görmek amaçlı görülecek yerlerden bir tanesi, mutlaka görülmeli diye düşünüyorum. Ve özellikle köylerin de işleri gezilirse bir yaşam tarzı olarak daha böyle etkili olabilir buraya gelmek isteyenler açısından. Çeşmeköy bence buraların en güzel köyü. Çeşme Meydanı meydan olarak köylerin içinde en oturaklı yapılmış bir yer. Suyumuzu da oradan alıyoruz. Yaz kış akan bir çeşmemiz var. İçme suyu olarak, yemeklere kullanacağımız su olarak kullanabiliyoruz. Çeşmeköy'e geldiğimizde önce bir isim düşünüyorduk. Ama bu arada kızım bize torun vermeye hazırlanıyordu. Biz Ekim ayında geldik. Aralık ayında tekrar Almanya bir ziyaretimiz olacaktı doğum vesilesiyle. Aralık'ta gittiğimizde bize bir güneş doğdu. Kucağımıza geldi. <laughs> Güneşimiz doğdu, adı Güneş oldu. Biz de otelimizi açınca dedik ismini fazla düşünmeye gerek yok. Böyle bir mekana da öyle bir isim uyar diye adını Güneş Butik Otel koyduk. 3 tane odamız var. Sen de hoş geldin. 3 odamızın da hazırlanışı mobilya aksamı diyeyim veya ağaç işleri aksamı elimden çıktı mesleğim dolayısıyla. Güzel günlerde, tadilat günleri de güzel geçti. Yani zevkle çalışarak yaptığımız işlerdi.
Ustalar sayesinde bir sene geç açtık.
Aklımda.
Bir sezon.
Evet, bir de işin o tarafı var.
Çünkü verilen sözler tutulmadı, geç geldiler, gelmediler derken bir sezon geç açtık.
Evet, Türkiye'nin genelinde böyle bir sorun var.
Yani buralardan ev alacaksanız ona çok dikkat etmek lazım.
Evet. Ama Datça'nın da güzel bir mottosu var. Acelem varsa ne işin var Datça'da diyorlar. Biz de ilk geldiğimizde nasıl olur falan diyorduk. Başımıza da öyle inşaat işleri gelince, biraz uzayınca insanlar haklıymış dedik. Yani hiç uzatmaya gerek yok. <laughs> Sakin sakin bekleyelim, bir dahaki sene açarız diye düşündük. Ve öyle devam ettik. Bir seneden biraz fazla sürdü yapmamız. Ama her şey yerli yerine oturdu. Gayet de güzel oldu diye düşünüyoruz.
Yani.
Bu arada taş fırınımız var.
Taş fırınımızda ekmeklerimizi kendimiz yapıyoruz. Organik gıdayla beslenmeye gayret ediyoruz mümkün olduğu kadar. Burada domates, biber, salatalık, diğer yeşillikler falan kendimiz yetiştirmeye çalışıyoruz. Zeytinliğimiz var, zeytinimiz kendi zeytinimiz, zeytinyağımızı kendimiz alıyoruz. Bademimiz var. Yani bize yetecek kadar çıkıyor. Bu ürünlerimizi misafirlerimizle beraber paylaşıyoruz. Akşamları istenirse beraber yemekler hazırlayıp yapıp yiyebiliyoruz. Balımız köyümüzün balı, bu civarın balı. Onları da buradan tedarik ediyoruz. Bir incir ağacımız var. Sağ olsun bizi Ağustos ayında hiç boş bırakmıyor. Her sene şimdiye kadar bol bol incir verdi. Çok da güzel incirmiş. Herkes de yedi. Ve bir incir mutluluğu oluştu burada. <laughs> Odamızın bir tanesinin adı zaten incir odası. O ağaçtan dolayı. Arkamızda gördüğünüz odamız badem odamız. Burada bir badem ağacımız var ön tarafta. Bir de yukarıda zeytin odamız var. O da zeytin ağacına yakın olduğu için odaların isimlerini bu şekilde oluşturduk.
Yumurtalarımız komşumuzun tavuklarının yumurtalarından. Sütümüzü yakındaki köyden alıyoruz. Her şeyi en doğalından yapmaya çalışıyoruz. Bu aralar mevsiminde otlar topladık, onların yağlarını yaptık, çıkarttık. Onları az çok gelenlere, isteyenlere satabiliyoruz.
Kekiğimiz, adaçayımız.
Kekiğimiz, adaçayımız. Evet, bir şeyler üretmeye de çalışıyoruz. Hani boş durmuyoruz, kışında boş durmamak adına bir şeyler yapıyoruz burada.
Ha, boş zamanımız olmuyor. Sürekli bir aktivite var, çalışıyoruz.
Evet.
Yoksa da kendimize bir iş yaratıyoruz zaten. Evet, Güneş Butik Oteli nasıl bulabiliriz diyorsanız Instagram'da sayfamız var. Google'den bulabilirsiniz. YouTube'dan bulabilirsiniz. Belki buraya gelen kişilerden duymuş olabilirsiniz. O sebeple bir Instagram ziyareti yapabilirsiniz. Bizi önce bir ekrandan tanıyıp isterseniz burada bir tatil yapabilirsiniz. Gelmek isteyen herkesi bekliyoruz. Kapımız herkese açık. Ve mutlu bir tatil yaşatmak için de elimizden geleni yapıyoruz.
Gittikçe ailemiz genişliyor.
Evet, ailemiz gittikçe genişliyor. Buna da çok memnun oluyoruz. Bugüne kadar dünyanın aşağı yukarı her tarafından misafirimiz oldu. Aşağı yukarı Türkiye'nin de her tarafından misafirimiz oldu. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yeni insanlar, yeni ailelerle tanışmak zaten amacımızdı. Burada da o ortamı çok güzel yakaladık. Umuyoruz ki böyle devam eder. Ailemiz de büyüyerek gelişecek gibi gözüküyor. Evet, burada tatil yaparken buranın sessizliğini, huzur dolu bir ortam olduğunu ancak geldiğinizde görebilirsiniz. Bir köy ortamı haliyle. Sabahları tavuk, horoz sesleri, Ağustos böcekleri, kuşlar.
Kahvaltılarımızı zaten doğal olarak burada hazırlıyoruz. Bazen misafirlerimiz denizden geldikten sonra yorgun oluyorlar. Burada yiyebilir miyiz diye soruyorlar. O gün ne varsa ev yemeklerinden bir şeyler hazırlıyoruz beraber.
Onları paylaşıyoruz. Ve mutfağımıza da bu arada ikinci bir torunumuz oldu. Adı Lalin. Lalin'in mutfağı adını koyduk. Böylelikle onu da taçlandırmış olduk.
Darısı diğerlerine <laughs> diyelim. <laughs> Evet, Knidos'un bir özelliği daha var. Onu da söylemeden geçmeyelim.
Evet.
Güneş batırma eylemi.
Gün batımı.
Adı altında Knidos'tan güneş çok güzel batıyor. Buraya gelen misafirlerimiz, sadece misafirlerimiz değil, Datça'ya gelen aşağı yukarı herkes Knidos'a gelip günü batırmak istiyor. Onu da kaçırmayın bence. Datça ile Knidos arası aşağı yukarı 40 dakikalık bir mesafe. Bizden Knidos aşağı yukarı 15 dakikalık bir mesafe. Biz biraz daha yakınız Knidos'a, o yüzden avantajlıyız. Evet, burada tatil yapmak dediğimiz gibi insana huzur veriyor. Kendinizi bulmak istiyorsanız, hakikaten dinlenmek istiyorsanız, yani gündüzleri denize gidip o denizin de stresini atmak istiyorsanız, bizim buraya sağlamış olduğumuz ortam tam size göre. Şimdiye kadar hep aynı şeyleri duyduğumuz için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Hatta gelip burada kitap bile yazabilirsiniz. Yani o derece sessiz, sakin bir ortam var.
Yazanlar oldu.
Yazanlar da oldu. Gelmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Evet, bir de aşağıda, aşağı dediğim Palamutbükü sahilinde güneşten kavrulurken oradan dönünce bu esintiyi yaşamak da çok güzel.
Serinlemek, evet, avantaj oluyor.
Evet.
Hepinizi seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.